Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pack Opener for fut yirmi bir oynuyoruz. Pack Opener for fut yirmi birde ne yapılır? Tabii ki de paket açılır arkadaşlar ve ben de size yirmi tane takım arması çıkma yerden açtım ve Sivas Spor'umuzu arkadaşlar tam böyle bir takıma getirdim. Yani iyice bakın arkadaşlar. Ya takım anlaşması için böyle yaptım. Yoksa tabii ki Totti, Van Dijk falan onları da alırdım ama sırf anlaşma için arkadaşlar bunun oyuncuları aldım. Yani bu takım bayağı iyi. Solda Ronaldo, sağda Messi, forvette Brezilyalı Ronaldo. Sonra orta sahada Kevin De Bruyne, defansiflerde Xavi ile Mateus var. Sol bekte Davies, Maldini, Ramos, Albertos ve kalede de Neuer var. Takımımız böyle, formamız yok. O halde arkadaşlar hemen paket açılımına geçelim. Bu arada arkadaşlar yarın da çekebilirsem FIFA videosu çekeceğim. Belki yarına yayınlanmayabilir ama çekebilirsem çekeceğim. Arkadaşlar iyi bir arma geldiğinde hepsini kaydet diyeceğim. Liverpool gibi. Aa, Manchester City geldi mesela. Onlar arkadaşlar iyi armalar, para edecek armalar ama yani tanımadığımız takımlar mesela bakalım. Aynen Hurkana mesela arkadaşlar o bire ikiye gidiyor. Yani en fazla ikiye üçe gider. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada bu paketlerden özel kartlar da çıkaranlar olabilir. Yani cidden böyle e, yani ne bileyim mega ikon çıkaran olabilir. Mesela benim kardeşim bir kere ikon çıkarmıştı. Evet. Kötü armalar devam ediyor. Paketleri yarıladık, yarılayacağız. Ee, alt üstü bir tane Manchester United geldi ve ilk on paketimizi bitirdik. Zaten yirmi paket var. Bakalım. Evet arkadaşlar iyi gitmiyoruz derken e, walkout geliyor. Ve kim bu? Mandanda mı? Evet, Mandanda geliyor. E, bakalım dörde gidiyormuş. Yine hepsini sat diyelim. Evet, ikon çıkıyor. Okaçya, Okocha, Okocha arkadaşlar. Evet, Okocha'mızı da aldık. seksen yedi hali güzel. Hep seksen beş hali çıkardı. Hemen beşe koyacağım ve devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım, iyi bir arma da gelmemiş. Hemen devam edelim arkadaşlar ve yine ilerliyoruz. iki walkout bir ikon, inanılmaz ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, ama hepsinden de kötü çıktı inanılmaz bir şekilde.
Ee, on üçe gidiyormuş. Ona koyarsak iyi olur. Evet, As diye bir arma çıktı ama muhtemelen para etmiyor. Evet, pembe kart geldi. Evet, sıradaki kartımız A K. Pardon arkadaşlar. Evet, Hulk. Liverpool Uruguay çıktı. Onun biçim takımsı artık. Evet, Elkeson. Evet arkadaşlar, yirmi paketin yirmisi, yirmisinden çok iyiler çıkmadı. Arma olarak bir Manchester City çıktı. Arkadaşlar. E, oyuncu olarak da üç tane dört tane çıktı işte. Evet. Jelinton da geliyor. Gonea para edebilir gibi ve evet. Hemen armalardan bakalım. Gonea etmiyormuş. İyi, beş bin para en azından. on yediymiş. on beşe satılır bu. on beşe koyalım. Arkadaşlar Sivasspor olmasını satmıyoruz. Yani hem bire gidiyor hem de benim sevdiğim bir takım. Evet. Bir han satılmış. Arkadaşlar o halde biraz da şuralardan paket açarak videomuzu sonlandıralım. Buradan üç paket açacağız bakalım. İyi birileri gelecek mi? Evet. Kim geliyor? Leo Sané. Hızlı bir sol ortası ama para etmediği sürece benim işime yaramaz. Evet, bir haftanın aman Şampiyonlar Ligi kartı daha. Oradan da Erling Haaland geliyor. Bakalım, yani dörde koyulur. Ama satılmayabilir çünkü Haaland yani tam kimya et, kimya için şey yapmıyor. Evet, iki tane paket açarak arkadaşlar sonlandırırız. Evet, yine The Champions geliyor ve David Alaba benim çok sevdiğim bir oyuncudur açıkçası. Ama çok ucuz işte. Yani PES'te falan arkadaşlar harika oluyor. Ee, son paketimiz, sondan bir önceki paketimize gelsin. Walkout Brezilyalı sol bek Manchester United'dan Alex Telles olması gerekiyor. Alex Telles. Hemen dörde koyalım, Premier Lig'den olduğu için Brezilyalı paraya gidebilir. on dört bine açalım arkadaşlar. Par- iyice bir bitirelim parayı.
Ee, coins yetmiyormuş. Ve evet arkadaşlar, bitti. Görmüş olduğunuz gibi parayı bitirdik. Bir de son olarak şundan açalım. O halde arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.